Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de yeleğimizi bitirmiştik. Kenarını tığladım. Kollarını tığladım. Fıstık yaptım arkadaşlar. Bunu nasıl tığlayacağımızı birlikte yapalım. Kollarını tığladım, bitti. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip bu önden başlayalım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Burada bir tane zincir çektim. İpimizi sabitleyelim oraya. 1, 2, 3 zincir. Mil başı. Bu girdiğimiz yuvaya bir daha girdim. İpi uzattım. Bir daha bu şekilde bir zincir. Şimdi 1, 2, 3. Üçüncüye iki tane atlıyorum. Sık iğne ile çıkıyorum. 1, 2 zincir burada. Şimdi bu şekilde çekiyorum ve böyle iki kere bir zincir. 1, 2, üçüncüye tekrar 1, 2 zincirimiz var. Bu boşluğu arkadaşlar, buradaki boşluğumuza böyle çektim, milbaşı aldım, bir daha çektim ve hepsini birlikte çıktım. Bir zincir, 1, 2, 3, sık iğne ile iki tane atlıyorum burada, 1, 2 atlıyorum, 1, 2 zincir. Bu boşluğumuza milbaşı aldım, çektim, milbaşı aldım, ilmek çıkardım. Şimdi bir tane zincirimiz var. Burada 1, 2, üçüncüye bu şekilde yapalım arkadaşlar. 1, 2 yapıp gelelim. Her tarafını çepeçevre dolanalım. Bakalım, altını yapmasak da olur arkadaşlar. Bu kenarlarını yapıp gelelim. Yeleğimiz bitti arkadaşlar. Tığladım da. Çok güzel bir yeleğimiz oldu. Ölçülerini de verelim. Ölçelim. Eni arkadaşlar 31 toplanıyor. Mezroyu bulamadım metreyle ölçüm. 35 santim arkadaşlar eni. Boyuna bakalım. 45 santim boyda. Koltuk altı Da 15 santim arkadaşlar böyle. Ölçüyü de arkadaşlar çocuğunuzun göğüs kısmını ölçün. Öreceğiniz ipi 10 santim olarak 20 ilmek başlayın. Bir 10 sıra falan örün. Onu ölçün. Çocuğunuzun ölçüsüyle birlikte ayarlayın arkadaşlar. 10 santime kaç ilmek gidiyorsa onu 3'e bölersiniz. Böyle yelek yapacaksanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Size de kolay gelsin. Bakın çok güzel bir yeleğimiz oldu. Düğmelerimiz olmadığı için dikemedim şimdi. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.